Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Tinkercad derslerimize bayrak yapımı konusuyla devam ediyoruz. Tinkercad ana ekranında oluştur düğmesine, butonuna tıklıyoruz. Açılan menülerden üç D tasarım seçeneğini seçiyoruz. Çalışma düzleminin açılmasını, karşımıza gelmesini bekliyoruz. Çalışma düzlemi geldikten sonra ilk yapacağımız iş projemizin ismini değiştirmek. Türk bayrağı yapımı şeklinde yazıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Daha sonra bayrağımızın tabanını yapmak için kırmızı kutumuzu alıp çalışma düzlemine yerleştirip boyutlandırıyorum. Şuradaki beyaz kutucuğa tıklıyorum. yüz milimetreye yüz elli milimetre şeklinde ayarladığımız zaman yüksekliğimizi de şuradaki beyaz kutucuğa tıklayıp üç milimetre girdiğimizde tabanı oluşturmuş oluyoruz. Şöyle biraz yukarı alalım, taşıyalım. Şimdi hilalimizi oluşturmaya çalışalım. Bunun için silindiri kullanacağız. Silindiri çalışma düzlemine yerleştiriyorum. Çapını elli milimetreye elli milimetre yapıyorum. Şöyle görebilelim. Tekrar buraya tıklıyorum. elli milimetre yapıyorum. Yüksekliğimizi de bayrağımızın tabanından biraz yüksek üç nokta bir milimetre yapalım. Daha sonra hilalimizin iç kısmını oluşturabilmek için ikinci bir silindir daha ekliyorum. Bunun boyutlarını da kırka kırk, kırk milimetreye kırk milimetre yapıyorum. Bunu delik hale getireceğim için, hilali delebilmesi için, silindiri delebilmesi için yüksekliğini de üç nokta birden biraz daha yüksek olan üç nokta beş milimetreyi seçiyorum. Delik hale getirebilirsiniz. Daha sonra iki nesnemizi de seçiyoruz ve hizalama yapıyoruz. Ortada hizalayalım.
Hizalama işleminden sonra içteki silindiri şöyle şunu sıfır yapacak şekilde, şunu da altı yirmi beş yapacak şekilde kaydırıyoruz. Sağa doğru kaydırıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra hilalimizi seçiyoruz. Gruplandırıyoruz ve rengini beyaz yapıyoruz. Hilali bayrağa yerleştirmek için ise yine hizalamayı kullanacağız. Öncelikle iki nesnemizi de seçiyoruz. Daha sonra ortada ve solda seçecek şekilde tekrar hizalayalım. Şu şekilde seçiyoruz. Seçtikten sonra hilalimizi sağa doğru, şurası sıfır, şurası yirmi yedi olacak şekilde kaydırıyoruz. Şimdilik bunu yukarıya alalım. Şu şekilde ve yıldızımızı oluşturmaya geçelim. Yıldızımızı da yine temel şekillerden yıldızımızı kullanarak ekrana yerleştiriyoruz. Boyutlarını yirmi üçe yirmi üç yapıyoruz. yirmi üç. Yüksekliğimizi üç nokta bir yapıyoruz. üç nokta bir. Rengimizi beyaz yapıyoruz. Ve açımızı şuradan yüz on derece yapıyoruz. Bu ikisini hizalayabilmek için şunu önce bir gruplandırıyoruz. Gruplandır dedik. Daha sonra tüm nesneleri seçiyoruz. Hizalama yapıyoruz. Yine ortada ve solda şeklinde. Daha sonra yıldızımızı sağa doğru, şurası sıfır, şurası yetmiş üç olacak şekilde kaydırıyoruz. Daha sonra hilalle bayrağımızı seçip Gruplandırmayı kaldırıyoruz. Bu şekilde Türk bayrağı çizimini bitirmiş olduk. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.